Merhaba YKS 2025 tayfa, bu soru her gün onlarca kez geliyor. Hocam 2025 YKS'ye başvuran aday sayısı belli oldu mu diye. Arkadaşlar YKS'ye başvuran aday sayısı belli oldu belli olmasına ama ÖSYM nedense bunu bir devlet sırrı gibi saklıyor. Bizlere bunu açıklamadı. Çünkü geçtiğimiz günlerde sınavda görev alacak öğretmenlerin, yani gözetmen ve salon başkanlarının görevleri de belli oldu. Yani hangi salonda hangi öğretmenin görev alacağı şu anda belli. Yani sizin sınava gireceğiniz salonda kimin görev yapacağı belli. Ama total sayı, yani toplamda kaç kişinin başvurmuş olduğunu dediğim gibi bu yıl ÖSYM açıklamadı. Nedeni ne olabilir? Yani benim şahsi görüşüm, başvuru sayısı düştü. Ücret yüksekliğinden dolayı başvuru sayısı düştü. ÖSYM'de gelebilecek tepkilerden dolayı, yani ücret çok yüksek olduğu için işte başvuru sayısı düştü, bu kadar yüksek ücret olur mu? Yani o zaman bu tepkiler dile gelmişti ama somut bir şey yoktu ortada. Yani başvuru sayısı geçen yılın bile altına düşmüş olabilir. Bu yüzden de ÖSYM bu tepkilerden, gelecek tepkilerden dolayı açıklamıyor olabilir. Tabii ki de hani delinin biri kuyuya bir taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış misali, ÖSYM açıklamadığı için farklı teoriler türetiliyor. İnternette özellikle 2025 YKS'ye kaç kişi girecek diye yazdığınızda en üstte bir haber çıkıyor. 4 milyon olması bekleniyor diye. O habere tarihine baktıysanız eski sevgili arkadaşlar. 4 milyon imkansız ötesi bir rakam. 3,5 milyon bile imkansız. Yani ben maksimum 3 milyon 200 diyordum. Ama artık yani belki de geçen yılın bile altına düşmüştür diye düşünmüyor değilim. Tek mantıklı açıklaması bana bu geliyor. Yani ÖSYM'nin sayıyı açıklamasının tek mantıklı tarafı bu geliyor. Sayı çok düştü, başvuru sayısı. O yüzden tepkilerden dolayı açıklamıyor diye düşünüyorum. Sizlerin düşünceleri neler bu konuyla ilgili? Niye açıklamıyor olabilir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.